Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere çok önemli bir konudan değineceğim. Bu konu tabii ki de bilmiş olduğunuz gibi hesap alım ve satımı. Arkadaşlar, hesap alıyorsunuz, yani aldığınız insanları geri çekiyor. Ya da ne bileyim hesap satmaya çalışıyorsunuz, paranız gelmiyor. Bunların hepsine bir çözüm var. Biz bu işlere kalkıştık. Sizlerin de desteğiyle inşallah biz bu işte doğru yolda hızlıca yükseleceğiz. Telegram kanalımıza katılarak güvenli bir şekilde hesaplarınızı alıp satabilirsiniz. Bizlerden aldığınız hesapların hepsi yok 30 günmüş yok 45 günmüş değil, ömürlük kefillikli arkadaşlar. Sizlerden alacağımız hesapları da sözleşmeyle ömürlük alacağız. Telegram Alsat kanalımıza katılmak isteyenler Telegram'a stemspubg yazabilirler. Hoşça kalın, sağlıkla kalın arkadaşlar.